İznik Konsülü'nde ne oldu şimdi? Herkes diyor ki İznik Konsülü işte efendim milattan sonra üç yüz yirmi beşte de toplandı, işte bin yedi yüz senesinde kutlamaya geldi de niye geldi yani? Esas bir bunu anlamak lazım. Mesela İznik Konsülü'nde ne oldu? İznik Konsülü'nde Roma İmparatorluğu esasında Hristiyanlığa el koydu. Yani Hristiyanlıkta büyük bir değişim oldu. Mesela orada Arius aforoz edildi. Arius ne diyordu mesela? İsa Tanrı'nın bir yarattığıdır, peygamberidir ama asla Tanrı değildir diyor. Bu aforoz edildi. Yani İsa'nın Tanrı'nın olduğu iddiası bu İznik Konsülü'nde kararlaştırıldı. Baba, oğul, kutsal ruh, e, üçlemesi var ya, işte bunun Hristiyanlığa giriş tarihidir. Çok manalıdır. Önce İznik Konsülü'nde ne olduğunu bilmezsek, onlarla ilgili de birçok buna itiraz eden, İsa'nın sadece peygamber olduğunu söyleyen birçok piskopos da aforoz edilmiştir. İsa'nın peygamber olduğu konusundaki inancımızın tam burada kesintiye uğraması ve İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğu konusundaki Roma İmparatorluğu'nun, yani birinci Konstantin'in diktesiyle Hristiyanlık büyük bir orada anlayış farkına gitti. Yarın ora konusunda işte biz burayı restore edelim, bunu yapalım, orayı tekrar inşa edelim gibi dış kaynaklı bütün tekliflerin tamamı reddedilmelidir. Ora tarih süre sürecinde öyle kalmıştır, öyle de kalmaya devam edecektir. Osmanlı döneminde bu teklif yapılmış, bin beş yüzüncü yılda kabul görmemiş. Gazi Mustafa Kemal Atatürk döneminde bin dokuz yüz yirmi beşte bin altı yüzüncü yıl kutlamaları için teklif edilmiş. Yine reddedilmiş şiddetle. bin yedi yüzüncü yılı kabul ettik ve e, bunlar geldiler. Dünyada büyük bir sekülerleşme ve dinden kopuş var. Burada da bizim Türk İslam medeniyetini sürdürmemiz için Diyanet İşleri Başkanlığımıza, camide vaaz veren hocalarımıza, herkese, yeni nesle İslamiyet'in hoşgörüsünü, İslamiyet'in ilme bakışını, İslamiyet'in ilerlemesini, İslamiyet'in gelişmişliğini bütün genç nesile tam İslamiyet'in kendisini doğru ve düzgün anlatmamız lazım. Bilime, dünyaya kattığımız katkıları yeni nesle anlatarak onların bu tarihi misyonda, tarihi süreçte gerçek kökleriyle yetişmesini sağlamamız ve dinimize, milletimize, kültürümüze sahip bir nesil yetiştirmek bu ülkedeki bütün idarecilerin, devletin birinci görevidir.